Kızları koluma takmazsam, alemlere akmazsam, Ankara'yı yakmazsam sana...
Yetişme yetişme. Rüs var ya.
Ne var?
Daha şey tutuyorum ben de.
Ne var ne var?
Rüs var yavrum.
Niye yanına gelip oluyor?
Gelme yavrum, şöyle tutuyor güzel, gelme.
Anne ile oğul arasına Rus girmez anne.
Aman anne oğul mu kaldı yavrum, Allah vermesin. Hiçbir şey kalmadı, kurban oldum. Gelme kara, nereden gel, şöyle nereden gel.
Nasıl ölçeceğim?
Neyi?
Aradaki mesafeyi?
Aha ya, aha bak.
Anne şaka gibisin ya. Seninle bana aramıza virüs... <laughs> Tamam kurban olayım tamam. <laughs> Sen nereden biliyorsun araya bir... <laughs>
Emre salak mıyım? Akşaması televizyonlar şey gibi bağırıyor. Aman yavrum Allah'ım yarabbim, ben neyse de sizler var.
Olur mu anne?
Temel hep genç.
Bak ben seni onun için dışarıya çıkarttım.
Gel tamam kurban olurum. Ha, bu haline gelir belki. Şöyle durak, ta şöyle durak ha. Şey çırsı çığırıyor.
Kim?
Sağlık bakanları. Aman ha yanınıza yaklaşmam, buharlarınızla birbirinizle konuşurken bir saat, yarım saatlik geride durun diye.
Buharlarla.
He, buhar, ağzınızın buharı şey etmesin diye. En önemlisi buymuş, kara soğuğa.
Vallahi anne haber okuya okuya, dinleye dinleye helal olsun sana.
15 gündür evde gitmiyor, çıkmıyor, ne olacak belki onu da duyacağım, edeceğim.
Olsun. Anayla oğul arasına kimse giremez. Bize virüs mürüs bulaşmaz. Ben yine de yaklaşayım.
Yok yaklaşma sen hadi. Hadi sen işini yap git hadi. İşini yap, yok yavrum yap, yaklaşma hadi kurban. Hadi. Emre niye gülüyorsun Emre?
Yine iş başındasın maşallah.
Emre maşallahı mı var iş?
Aha. Kim geldi?
Baban geldi.
Hemen onu karantinaya al. Babam nöbetten geldi arkadaşlar. Hemen babamın karantinaya al anne. Al bakalım.
Ha?
Al, al, al.
Dur!
Al, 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 al.
Dur da geliyor, geliyor. Geliyor ha.
Ha?
Gel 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 gel.
Ha, gel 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 gel.
Şuradan.
Ha?
Tamam tamam.
Ha.
Tamam ha.
Hadi.
Ha? Şimdi de?
Aman.
Ha? Vallahi annem var ya.
Aman çoluğumuzu çocuğumuzu çıkmadığımızı değerlendirek bakalım yavrum, Allah vermesin.
Anne tebrik ediyorum, sen de var ya.
He?
Ama sana diyorlar ki teyze 65 yaşında mı diyorlar.
Aman kim diyormuş o hangi yavran?
<laughs> Yavrun adamı. Öyle. Öyle diyorlar. Teyze çıkmıyor ya 65 yaşında mı? Sen niye 65 yaşında mısın sen?
Sen öyle ettirdin zar beni. Ben 65 yaşında mıyım?
Kaç yaşındasın?
50 yaşındayım daha.
Anne cebime gir ufal da. <laughs> 53 yaşındasın anne, 53.
Üç ne, 50 ne yani de. Bir farkı mı var?
Niye 60 değil?
Niye 60 olayım lan?
53 ile 7 arasında fark var.
60. İşim bitmiş.
Bitmiş. <laughs>
60 olunca sizleri göremeyeceğim, işim bitmiş olacak. İyisi mi? 50 olayım, 55 olayım, 60 olayım. Üçünüzü de everirim. Bana da eyvallah deyin, çıkar giderim.
Yani 53 değilsin, 50'sin.
He.
Ha tamam, özür diliyorum ya. Seni yaşını büyüttüm anne, kusura bakma, olur mu?
Ha, tamam. Niye yaşımı büyütüyorsun?
Ama böyle diyorlar, büyük insan her zaman baş tacıdır diyorlar. Seni de ondan büyütmüşler demek ki.
Sağ olsunlar. Öptüm, tepeme koydum. Yine de Allah razı olsunlar. Beni sevdikleri, saydıkları için.
65 iyi.
65 de 70'e de razıyım. Ya, ne olacak? 70 de olsun sanki şey mi oldu?
<laughs> Allah Allah. Niye evden çıkmıyorsun o zaman?
He. Nasıl eden?
65 değilsin de niye çıkmıyorsun?
Lan çıkartıyor musun sen? Ben şimdiye kaç tur atardım. Oo! Gezen ayaklar sazan oldu diye şey enişten.
E peki senin niye çıkartmıyorlar? Tansiyondan dolayı mı?
He, soykaması, kara soyka yağısı. Babam bana bir vekilcelik bırakmış da gitmiş. Babam da vardı, aynısı bana da geldi, o koydu.
Oo, anne al dertlendin yine, al devam et sen. Tamam hadi.
Şeyim bitsin de hadi.
Hadi sen devam et.
Tamam.
Ben sana dokanmıyorum. İşine bak. Teşekkür ediyorum.
Hadi.
Seni seviyorum.
Ha ben de seni seviyorum.
Hadi görüşürüz.
Gelme gelme, yanaşma, şöyle dur da git hadi. Hadi dur da git işte, git garen hadi.
Tamam vallahi tamam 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 tamam.
Git git git. Şöyle şöyle git.
Tamam.
Çık çık çık. Ezik senin elin ayağın durmayacak hadi. Hadi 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 hadi.
Vallahi bir şey yap.
Hadi, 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 hadi.
Anne.
Daha geri niye geldin ki?
Anne ayrılamıyorum kız senden vallahi.
Hadi, hadi kurban olurum sana, hadi, hadi.
Oy.
Hadi benim, hadi benim o diyeyim, hadi.
<laughs> Anne ya.